Bunu da söyle Şaban Bey.
Şaban Bey bakın, bu yaptığınız aparat. Bunu herkes yapamaz. Ne teflon ne plastik. Tamamen krom çelikten. İşte yaptığın eseri gör. Bazı fırıncı arkadaşlarımız da örnek alır inşallah. Yapıştırmadan sağlığa tamamen uygun sistemden başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuz hazır.
Her şey.
Yumurtalarımızı sürdük. Kalıbı hazır vaziyette. Basıyoruz.
Bismillah. Hey maşallah be. Elinle vursam bu kadar vurmaz. Ne oldu şimdi?
Çok güzel oldu.
Vay maşallah ustam ya. Tabii bu Ramazan ayında daha seri olabilmek için şerbete bastıracağımız için cihazımız, <clears throat> aparatımızı bu sorun da olmayacak değil mi usta?
Tabii canım, hamur daha, daha yumuşak olacağı için bu yapışma olayı da olmayacak.
Aynen öyle. Yalnız ustam bir şey diyeceğim ya. Acaba diyorum el tırnağından da iyi mi olacak diyorsun. He usta?
Yani gayet güzel görünüyor bak şu anda. Derler ya, ilk elin günahı olmaz.
Tabii. Şimdi bunu şerbetiyle Ramazan ayında yapıp eğer bu cihazı şerbetin içine de koyarsak başka hiç...
Tamamen bulamacın içinde olduğu zaman yapışma olayı da olmayacak.
Evet.
Zaten yapışmasa sıkıntı var ya. Şu
Usta ya bunu sen acaba orada benim mi şu kek diyorsun, ben yapıyorum makinenin tırnağı diye. He ustam?
şimdi susamlarını at oraya, dinlendirelim beş dakika.
Tamam ustam. Şimdilik ara veriyoruz. Bir de piştikten sonra görüşelim.
Kapattın mı?
Kapat. Şimdi bunun yapışmaması lazım.
Ya Ramazan sen biz o adama işler mi? Kendi işimiz yani yapışır ya. Bulamaç yapman lazım, onu koyman lazım.
Bak.
Yapışmıyor da zaten yavaş yavaş çekiyoruz. Onun için taş gibi hamur alman lazım yapışmasa. O adama e,
O adam için yapmıyorum usta.
yapışmaması lazım derken biz işin tırnağına bakacağız, iyi olmasına. O zaman ne yapacağım biliyor musun? dört milyar vereceğim, bir tane tırnak çıkaracaksın, yapışmayacak. He? Evet.
O.
Bence öyle.
Bir tane daha çekelim.
Yani şimdi bulamacı leğenin içine koyacağız.
Hı.
Bu leğenin içinden çıkarttığında yapışmaz yani.